Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle slime yapacağız.
Bugün sizinle beraber slime videosu. Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim yaptığımız gibi slime'lar değil. Bu hazır.
Evet, bakın.
Ama ben çok merak ediyorum. Bizimkisi mi daha iyi yoksa bu mu? Önce ben bir açayım.
Aç.
Bakalım, değil mi?
Bence önce ben açmayayım. Bakın görüyor musun?
Evet arkadaşlar, şu an güzel görünüyor galiba. Evet arkadaşlar, hiç yapışma yok. Durun bir saniye Miray.
Ben çıkartmak istiyorum ben abi.
Ay arkadaşlar, elime yapıştı.
Ver, ver ben.
Çıkart. Oy. Arkadaşlar çok yapışan bir slime. Arkadaşlar şu an elim berbat, sanki örümcek ağları gibi oldu.
Bence şey oldu.
Sen şimdi bir çıkartmaya çalış.
Tamam, çıkartalım.
Aa, aklıma bir fikir geldi.
Ne? Şöyle yapalım bence de. Ah, takılıyor.
O kapağı çekmem lazım. Kapağı çek. Arkadaşlar.
Wow, çok güzel bir slime arkadaşlar.
Ay elime yemeden gitti ya. Bu ne? Bu slime'lar niye beni hiç sevmiyor?
Bence de.
Hazır slime'lar.
Yeter yeter. Bitti.
Dur, burada akıyor.
Ay, çok güzel.
Oynama sen. Arkadaşlar şu an bakalım bu kaç kiloymuş. Ben bir bakayım. Buralarda mı yazıyor? Hangi yerde yazıyor? 650 gram, yani bir ay yarım ay buçuktan az. Ne buçuğu ya?
Bence yeter, bitti.
Yarım kilodan fazla işte. Yanlış söyledim.
Ver bir oy.
Sen şimdi bunları çıkart. Sen şunları çıkart. Ben de biraz oynayayım. Arkadaşlar güzel.
Yapışmıyor eline değil mi?
Yapışıyor ama.
Oo arkadaşlar.
İşte daha hiç oynamadığımız için böyle yapışıyor.
Sesine bakın. Evet.
Arkadaşlar.
Biraz oynadıktan sonra.
Bizimkisi hiç öyle değildi. Ellediğimiz gibi böyle bir şeyler olmuyor değil mi arkadaşlar?
Evet. İlk defa
Neyse, belki bir daha slime videosunda kendimiz yapabiliriz belki.
bence de bu kez çizdiğimiz zaman belki yaparız, çekebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne? Kırmızı boya katılmış.
Zaten kırmızı bu neden şey olur? Şey mor oluyor. Biliyor musun?
Ben biraz oynayayım.
Bunu şöyle.
Arkadaşlar daha var mı orada?
Var.
Bunları da çıkart.
Baksana. Bence bu kadar yeter.
Ben.
Oluyor bence. Ya sen oyna. Sen çok oynuyorsun.
Dur. Yarıma bölelim değil mi arkadaşlar? Zaten çok büyük.
Yeter.
Al. Seninkisi bu, benimkisi bu.
Bakabilirsiniz. Bu harika.
Arkadaşlar belki yarışma yapalım. Kim daha güzel slime'ını yaparsa, kim daha iyi oynar ve daha iyi bakarsa slime'ına.
Oo.
Valla benimkisi güzel paraşüt olacak.
Sesine bakın arkadaşlar. Bence mükemmel.
Arkadaşlar biliyor musunuz, ben çok büyük slime sevmiyorum. Hep elime yapışıyor. Küçükler öyle değil. Bakın ben şu kadar kopardım ya.
Bence bizim yaptığımız daha güzel.
Bakın.
Bakabilir misiniz?
Ama bu da çok şaşırtıyor arkadaşlar.
Bakın. Oo! Bir de hiç elimize yapışmıyor.
Ya yapışıyor. Baksana benim üstüme yapışıyor ama bu normal. Bizimkilerden de aynıydı.
Bence biz Burak sorsan artık hiç elimize yapmazdı. Ama yani bilerek olmuştur. Bakın.
Ama arkadaşlar bence siz bunu almayın, söyleyeyim mi neden? Çok pahalı.
Ne?
Bu slime'lar.
Arkadaşlar ister bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bakın. Harika.
Arkadaşlar umarım bir dahaki videoda şey çekeriz. Adı nedir? Slime yapımı. Çekebiliriz.
Bakın nasıl açılıyor bakabilir misiniz? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bence birleştirip dev paraşüt yapalım.
Dur. Dur. Ben birleştireceğim. Bir birleştir. Sonra oynayacağım.
Arkadaşlar neyse ben oraya geçeyim.
Tıklatı bence.
Oradan daha büyük olur değil mi arkadaşlar?
Hoppa hoppa.
Gel.
Şunu çek koltuğa koy.
Şimdi her şeyi bana yaptıracaklar.
<laughs> Şöyle bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi sen bana ver o slime'ı.
Aç.
Arkadaşlar şimdi tut. Şöyle aç aç aç. İyi.
Güzel.
Büyük. Elleme ya.
Güzeldi bence. Yine yapalım.
Topla topla.
Ben şunu sıktım, mükemmel.
Sen topluyor musun?
Bakın.
Şimdi ben. Ver bana. Tut. Bu sefer ben bırak.
Hoppa.
Olmadı. Bırak.
Olmadı. Bence şunun sıklığı mükemmel. Bakabilir misiniz?
Arkadaşlar artık hiç yapışmıyor. Şimdi ben Bırak dediğimde böyle bırakacağız, tamam mı? Aç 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 aç.
Bırak. Aa, iki tane oldu.
Evet. Birisi burada, bir tanesi burada.
Oo, bakabilir misiniz ne kadar? Ben buna bayıldım.
Evet. Tut.
Mükemmel de bayıldım. Bayıldım. Ben de bayıldım. Bayılıyorum.
Ver, ver, ver.
Bayılıyorum. Ay ben diğer böldük. İyi oldu. Hadi gel otur. Abi gel otur, yorulma. Abi.
Geçiyorum.
Böyle yap daha iyi olsun.
Arkadaşlar ya bu aralar hava çok sıcak. Değil mi?
Bence de sizde de sıcak olur ya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu iki taneden büyük bir paraşüt yapmaya çalışalım.
Benimki
Arkadaşlar olmadı ya.
of, benimki olmadı. Aç aç. Aç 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 aç.
Arkadaşlar bence bu hazır slime'larda çok paraşüt olmuyor.
Şıklatı mükemmel ama.
Evet arkadaşlar, dev olmasa da küçük bir paraşüt yapmış oluyoruz.
Veda edin.
Demek zorundayız çünkü çok şey, adı nedir, zamanımız bitti.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi sen bir